Ha abi, bir turnuvada yandaki adam bir taşı yerken yanılmıyorsam taşları yere atıyor. Senin de bir tepkin var orada, açıklayabilir misin biraz? Orada ne oldu? O oyuncu Boris Savchenko, o işte Dünya Rapid Blitz diyorsunuz ya, o yıllar yıllar önce işte benim oynadığım Dünya Rapid Blitz'ten bir tanesi. Selim Çıtak yine gelmişti. Ee, o çekiyordu bunları videoya. Hatta orada Vahap da oynuyordu galiba. Yani adam bir saniyesi kala zaten panikle bir hamle yapıyorsunuz. Orada taşların uçması normal. Hatta dünya şampiyonluk maçının e, basın toplantısında Carlsen'e soruyorlar ya, at nasıl gidiyor diye. O da şaka yollu L şeklinde gidiyor ama diyor Yıldırım oynarken, Blitz oynarken farklı gittiği de görülmüştür diye. Orada artık her şey mübah yani. Taşlar havada uçabiliyor. Orada yani ben, benim ben de Vitiugov'la oynuyorum. Şimdi Rusya şampiyonu bir adamla oynuyorum. Belki bin, siz tanıyor musunuz bilmiyorum ama adam iki bin yedi yüz otuz. Yani orada kendi derdime düşmüşüm. Havada uçuşan <laughs> taşlar çok da umurumda değil.